Bir bilseydi ne kadar sevildiğini, kendi bile kıskanırdı kendisini. Ben de kıskanıyorum kendimden. Kıskanıyorum sevgimden, hayallerimden. Hiç bilmedi, bilemedi, hissettiklerimi hissedemedi. Anlam veremedi belki de, belki anlamak istemedi. Şimdi ise gidiyor ellerimin arasından, uzaklaşıyor dünyamdan, hülyalarımdan. Göz göre göre kaybediyorum artık. Yavaş yavaş, ağır ağır hayatımdan. Etin tırnaktan ayrılması gibi canımı acıtıyor onu kaybetmesi. Bundan daha da beteri elimden bir şey gelmemesi. Diyebilseydim keşke, o hakkı kendimde bulabilseydim, bana bunu yapma der gibi bakabilseydim gözlerine. Tek bir şey mi kaldı yapılacak geriye? Tek bir kelime. Gitme. O da içinden belki sessizce, gizli ve kendince.